Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün sizlerle beraber 2010 yılında çıkmış, bursluluk sınavında çıkmış fen bilimleri sorularını çözeceğiz. Şimdi burada bazı soruların üzerinde çarpı işaretleri var. Bu çarpı işareti olan sorular sizin bu seneki ünitelerinizde var olmayan sorular. Çünkü 2010 yılı olduğu için eski bir yayın, eski bir tarz sorular var burada. Sizin müfredatınıza uygun değil. O yüzden onları çözmeyeceğiz. Geri kalanları beraber çözeceğiz, size uygun olanları. Şimdi birinci sorumuzda Ege ile Murat şekildeki içi boş borudan bakıyor fakat birbirini göremiyorlar. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki bir ışık kaynağından çıkan ışınlar doğrusal bir şekilde her yöne yayılırlar. Önlerine engel gelmediği sürece. Şimdi madem ki bu adam doğrusal bir şekilde yayılıyorsa o zaman benim borumun da doğrusal yani düz olması gerekiyor. Şimdi Ege buradan bakacak, burada kalacak. Murat buradan bakacak, burada kalacak, olmayacak. Birbirlerini göremeyecekler. O zaman bunun sebebi neymiş? Işınların doğrusal bir şekilde yayılmasıymış. Yani cevabımız da Bursa olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan üçüncü sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangileri sürtünmeyi azaltmak için yapılır diyor. Araba lastiklerine zincir takılması. Şimdi bir düşünelim. Araba lastiklerine niçin zincir takıyoruz? Birincisi buzlu, karlı yollarda araba olduğu yerde patinaj dediğimiz dönme hareketini gerçekleştirir. Bunun sebebi nedir? Buzun kaygan oluşundadır. Şimdi ben araba lastiğime zincir takarsam bu kayganlığı azaltmak için yaparım. O zaman kayganlığı azaltmak için yapıyorsam sürtünmeyi arttırmak için yapıyoruzdur. O zaman araba lastiklerini ne yapıyorum? Eliyorum. Kapı menteşelerinin yağlanması. Şimdi kapı menteşelerini yağladığım zaman biliyorsunuz yağ elimize veya bir yere döküldüğü zaman orayı kayganlaştırır. Kayganlaştırmak demek pürüzsüz yapmak demektir. Pürüzsüz yaparsanız sürtünmeyi azaltırsınız. O zaman bu arkadaş geldi. Uçaktan atlayanların paraşüt kullanmaları. Şimdi normal şartlarda düşünün, bir aşağı doğru adam hızlıca iniyor. Paraşütü açar açmaz içine hava doluyor. Yani oradaki havayı arttırıyor. Havayı arttırırsa sürtünmeyi de arttırır diyoruz. Ama azaltmak istemişti bizden. Bu da gitti. O zaman cevabım yalnız 2 ile Bursa seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. <clears throat> Dördüncü sorumuz. Bir cisim temas gerektirmeyen kuvvet etkisiyle harekete başlıyor. Daha sonra temas gerektiren kuvvet etkisiyle hareketini bitiriyor. Bu duruma örnek olabilir. Şimdi önce temas gerektirmeyen kuvvet. Temas nedir? Temas iki cismin, iki maddenin birbirine değmesi, dokunması anlamında söyleyebiliriz. Şimdi temas gerektirmeyen kuvvetlerimiz vardı. Örneğin mıknatıs. Örneğin yer çekimi. Şimdi şöyle bir düşünün. Daldan bir elma aşağıya düşüyor. Onu biri tutup da çekiyor mu? Görebiliyor muyuz bunu? Göremiyoruz değil mi? O zaman ne yapıyor? Onu bir şey aşağı çekiyor. İşte o bir şey dediğimiz nedir?
Yer çekimidir. Yani temas etmek zorunda değil. Mıknatısı düşünelim. Mıknatısla demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekebiliriz sadece. Başka bir şey çekemeyiz. Diyelim ki bir demir çivimiz var, bir iğnemiz var. Bunu yaklaştırdığım zaman mıknatısı ne yapar o demir çivi? Mıknatısa doğru gelir. Peki arada bir şey var mı? Bir temas, bir dokunma var mı? Yok. Ne zamana kadar? Tamamen çekene kadar. İşte bakın burada temas gerektirmeyen kuvvetlerden bahsederiz. Temas gerektiren nelerdir? Örneğin masayı iteliyorum. Masayı ben iteliyorum. Ellerimle itelediğim için, temas olduğu için temas gerektiren kuvvet. Mesela bayrağımız dalgalanıyor. Bayrağımız dalgalanırken rüzgarla bayrak ikisi birbirine temas ediyor. Dokunduğu için ne yapıyor arkadaşlar? Temas gerektiriyor. Şimdi önce temas gerektirmeyen olacak, unutmayalım. Cihan el arabasını 10 metre boyunca sürdü. Gitti, Cihan sürüyor. Temas var. Ayşe ip yumağını halının üzerinde iteledi. 1. Ayşe'nin eli var. 2. Halı var, temas ediyor. 3. Duvara çarparak durdu, yine temas gitti. Ahmet'in topu havaya fırlatması ve topun yere düşmesi. Topu havaya fırlattı, temas. Yere düşerken temas olmayan, yani bunların tam tersi olmadı. Dalından kopan elmanın yere düşmesi. Bakın aşağı önce düşüyor, gözünde canlandır. Aşağı düşüyor, yer çekimi tarafından temas yok. Yere değdi, temas var ve durdu. Tam da benim istediğim gibi diyor. Yani burada da cevabımız Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza baktık. Serkan 3 özdeş kızağı aynı anda K, L ve M zeminlerine şekildeki gibi bırakıyor. Bu yollar boyunca kızaklara sürtünme kuvvetlerinin büyüklük sıralaması nasıldır diyor. Biliyorsunuz önümüzde engel çoksa, önümüzde pürüz çoksa sürtünme fazla idi. O zaman çok pürüzlü ortamda, yani L'de en fazla, sonra pürüzlü ortam K, sonra M, yani L, K, M, o da Adana seçeneği oldu diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bir bakalım. Can meyveleri kullanarak dünya, güneş ve ayı temsil eden şekildeki çalışmayı yapıyor. Öğretmeni Can'ın yaptığı sistemde hata olduğunu ve bu hatayı düzeltmesini istiyor. Can aşağıdaki değişikliklerden hangisini yaparsa çalışması dünya, güneş ve ayı daha iyi temsil eder. Şimdi ben şunu öğrenmiştim, şunu biliyordum. En büyük boyuta sahip olan güneş, orta boyuta sahip olan dünya ve en küçük olan ise aydı. Tabii ki bu dünya, güneş ve ayın arasındaki sıralama. Diğer gezegenler, diğer yıldızlar, diğer gök cisimleriyle karıştırmıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ne yapması lazım? Biz biliyorsunuz dünyamız ve ay Güneşin etrafında dolanırlar. Yani şu merkezdeki portakal yerinde güneşin olması, güneşe de uygun olarak karpuzun olması gerekiyor. Eriğimde problem yok. Ay için küçüklüğü tamamdır. Yani şurada portakal ile karpuzu benim yer değiştirmem gerekiyor. O zaman bakıyorum seçeneklere, portakalla karpuz yer değiştirmelidir diyen Ceyhan seçeneğini işaretliyorum gençler. Evet, burada aşağıda sorumuz yok. 7. sorumuz müfredat dışı. 8. soru tatlı bir soru, kolay bir soru. Resimde bir el fenerinin içi görülmektedir. Bu el feneri için sembollerle çizilen elektrik devrelerinden hangileri doğrudur? Şimdi canlar bakın şurada 1, 2 tane pilim var. Pilin sembolik gösterimi nasıldı? Bir küçük bir büyük çizgi. 2 tane pil olacak. Bir tane var. Gitti. Bir tane var. Gitti. İki tane var. Oldu. Hiç pil yok. Gitti. Bakın sadece pilden ne yaptım? Ceyhan seçeneğini bulabildim. Geldik 10. sorumuza. Diyor ki evlerimizde ısınmak için hangi yakıtları kullanırız sorusuna cevap olarak öğrencilerden bir liste hazırlamalarını istiyormuş öğretmeni. Öğrencilerin hazırladığı aşağıdaki listelerden hangisi öğretmenin sorusuna cevap olur? Şimdi ne için? Isınmak için. Alkol gitti. Mum aydınlansın diye değil mi? O zaman buraya gitti. Kömür yaktım oldu. Petrol yakıyoruz. Büyük tesisler düşünün oralarda. Odun yakıyoruz, doğalgaz yakıyoruz. Bursa gelecek gibi. Su zaten yanmaz. Yağ, protein, bunları zaten vücudun kendisi yapıyor. Evde ısınmak için değil. O yüzden cevabımız da Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. 11. soru, aşağıdaki olaylardan hangisi hacim artışı sonucunda gerçekleşir? Şimdi hacim artışına ben genleşme diyorduk. Değil mi? Genleşme diyoruz. Genleşme yani genişleme de olduğunu söylemiştik. O zaman bir genişleyen bir şey arayacağım burada. Kışın su borularının patlaması düşünelim. Su normal şartlarda içinden akıyor gidiyor. Sıkıntı yok. Ama kışın ne yapıyor? Bu su donacak. Donunca dışarıya doğru genişleyecek. Dışarıya doğru genişlediği zaman da bakın genişlediği diyoruz. Yani genleşme, hacim artışı söz konusu olacak. O yüzden burada Adana seçeneğim gelecek gibi. Kışın elektrik tellerinin gerginleşmesi yani düzleşmesi. Burası büzüşme ile ya da diğer adıyla büzülme ile alakalıdır. Şişirilmiş balonun soğukta büzülmesi yine hacim azalması söz konusudur. Termometrenin civa seviyesinin düşmesi, yani şöyle iki termometre çizelim, yani çizmiş olalım. Bir tanesi 5'i göstersin, bir tanesi 10'u göstersin. Şura 5, Çok güzel yazdım bu arada. Şurası 10. Şimdi bu adamın daha geniş değil mi alanı? Bu adamın daha az. O zaman bu adam genleşme yani hacim artışı yapmış diyoruz. Bu adam ise büzülme yapmış diyoruz. Düşmesi büzülmeye girer. O yüzden cevabımız burada Adana seçeneği olur gençler. Devam ediyoruz 12. sorumuzla. Efe'nin tasarladığı deney ile aşağıdaki olaylardan hangisi açıklanabilir? Şimdi bakın ne yapmış? Efe bir buharlaşma yapıyor burada. Buharlaşmadan sonra yani gaz halden sıvı hale dönüş var. Damla damla olmuş gördüğünüz gibi. Yani yoğuşma var. Şimdi havanın soğuması. Soğuyabilir hava. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sisin oluşumu. Sisin oluşumu bir sıcak hava bir soğuk hava karşılaşacak. Bu da olmadı. Yağmurun oluşumu. Şimdi denizde su vardı, gölde su vardı, akarsuda su vardı. Bunlar güneşle yukarıya doğru buharlaştı. Yukarıda soğuk havayla karşılaştı ve aşağı tekrar damla damla düştü su damlası olarak, yani yağmur oldu. Tam da Ege'ni anlattı bana. O zaman yağmurun oluşması geldi. Hocam kar da aynı oluşuyor. Kar da aynı oluşuyor ama şöyle bir fark var. Kar dediğimiz olay bulutun yağmuru oluşturduktan sonra o su damlalarının bulut içinde donması. Yani orada bir donma söz konusu aynı zamanda. Evet, yukarıya doğru bir buharlaşma var. Yukarıda bir bulut oluşumu var. Ancak aşağıya damla damla değil de su damlası şeklinde donduğu için tane tane katı halde düşüyor. O yüzden karın oluşumu olmaz diyoruz arkadaşlar. 13. sorumuz güzel bir soru. Özdeş X ve Y kaplarında bulunan katı maddeler ısıtılmaktadır. Isı alan katı maddelerin sıcaklığının zamanla değişimini gösteren grafikler aşağıdaki gibidir. Grafikle göre hangisi doğrudur? Şimdi önce bir bakıyorum. İkisi de katı. Güzel, bu adamlar önce eriyecek demek ki. Şimdi biz şunu öğrenmiştik. Sütun grafiklerinde sabit kalan yerler bana erimeyi gösterir. Sabit kalan yerler bana erimeyi gösterir. Yani bu adamın erimesi 25, bu adamın erimesi 20'ymiş. X kabındaki katı maddenin erime sıcaklığı daha düşüktür. X'de 25, Y'de 20 nasıl küçük? Daha büyük. Katı maddelerin 6. dakikadaki sıcaklıkları aynıdır. Bakıyorum 6. dakikaya geldim. Çıktım yukarı. Sıcaklığa gittim 30. 6. dakika çıktım yukarı. Sıcaklığa gittim 35. Aynı değil. Katı maddeler 2. dakikada erimeye başlamıştır. Bakıyorum sabit kaldığı yer 3.
Sabit kaldığı yer 3. O zaman burada ne yapacak? Bu da gidecek. X ve Y kabındaki katılar farklı maddelerdir. Arkadaşlar erime noktaları, biliyorsunuz bizim maddelerin ayırt edici özellikleri vardı. Bu ayırt edici özellikler erime noktası, donma noktası ve kaynama noktasıydı. Yani ayırt edici özellik nedir? Her maddeyi, her saf maddeyi birbirinden ayırt etmemi sağlayan özelliklerdir. Burada da bize erime noktalarını vermiş. Biri 25, biri 20. Bambaşka maddeler demek ki, farklı maddeler. O yüzden Denizli seçeneğimiz ne yapıyor? Burada cevap oluyor. Şimdi burada 14. soruya geldim. 14. soruda saf maddenin kaynama sıcaklığının sabit olduğunu doğrulamak isteyen Eren aşağıdaki hangi deneyin düzeneğini kullanmalıdır diyor. Evet, saf maddelerin kaynama sıcaklığının sabit olduğunu diyor. Şimdi o zaman önce bir sıcaklığı sabit kılmam lazım. Şimdi güneşi eledim. Niye? Sabah doğdu, öğlene doğru geldi, akşam batışa geçti. Bakın şöyle günlük bir hayatınızı düşünün. Sıcaklık hep değişir böyle. Sabah ve akşam daha serindir, öğlen daha sıcaktır. O zaman bu olmadı. Bu adam saf maddenin kaynama sıcaklığını diyor. Yani sıvı olması gerekiyor. Bu adam katı margarin elendi. Şimdi geldik tuzlu su, su. Hangisi? Şimdi saf madde dediğine göre bir tane maddem olacak. Tuzlu su, tuz artı suyun karışımı. O zaman bu da gitti. Yani cevabımız Bursa olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı sevgili gençler. Evet, 16. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi besinleri mikroskobik canlıların zararlı etkilerinden koruma yöntemlerinden biri değildir diyor. Biliyorsunuz burada biz mikroskobik canlıları öldürerek besinlerimizin daha uzun süre kalmasını sağlıyorduk. İşte bunlar reçel yapmaydı, işte kaynatmaydı, salça yapmaydı, ne bileyim buzluğa koymaydı, buharlaştırmaydı falan da filan da bir sürü şey söylemiştik. Ama bunlardan birini söylemedik. Neyi söylemedik? Ceyhan'ı söylemedik. Niye? Çünkü bakteriler, mikroskobik canlılar nemli ortamı, besin ortamını, sıcak ortamı severler ve buralarda çoğalırlar. O yüzden sen eğer bu bitkiyi bu besini sürekli nemli tutarsan orada ne yapacaktır? Mikroskobik canlı daha da fazla üreyecektir diyoruz. Evet. Burada bayağı bir müfredat dışımız var. 18-19'u çözeceğiz. Şöyle ikisini aynı yere aldım.
Papatya bitkisinin üreme şekli eğrelti otundan farklıdır. Bu durumu papatya bitkisinin hangi özelliği belirler? Şimdi papatya bitkisi çiçektir değil mi? Papatya çiçeği diye söyleriz. Yani çiçekli bir bitkidir. Eğrelti otu otlardan biridir. Yani çiçeksizdir. Şimdi ben biliyorum ki çiçekli bitkilerin üreme organı çiçektir. Bu eğrelti otu gibi çiçeksiz bitkilerin birçoğu neyle ürer? Sporla ürer. O zaman burada çiçekli olması bunların arasındaki farktır diyoruz. Bir öğrenci yukarıdaki malzemelerle bitki gövdesinde su iletimini gözlemlemek istiyor. Öğrenci deneyin devamında aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Şimdi beyaz gülü koymuş, suyu koymuş, çok güzel. Şimdi burada ne yapması lazım? Suyun iletimi şu an var mı? Var. Biz göremiyor muyuz? Göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Çünkü su saydam bir maddedir. Rengi yoktur. Yani ben şu an yukarıya çıktığını, ki çıkıyor, çıktığında ben bunu göremiyorum. Saydam olduğu için. O zaman renklendirelim. Bardaklardan birine mürekkep damlatalım. O mürekkebi ne koyarsan, mavi koyarsan gül mavi olacak. Kırmızı koyarsan kırmızı, turuncu koyarsan turuncu olacak. Ben böylece neyi görmüş olacağım? Aşağıdan yukarıya bunun iletimi gerçekleşmiş olduğunu görmüş olacağım arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana oluyor. 20'yi 21'i geçtik. Bir tek sorumuz kalmış, o da 25. Güzel. Bir öğrenci yukarıda verilen canlıları ortak özelliklerine göre iki gruba ayıracaktır. Öğrencinin oluşturduğu bu gruplar hangisi gibi olabilir? Vücudu tüylerle kaplı, tüylerle kaplı olan bir tek güvercin var. Olmaz. Vücudu pullarla kaplı canlılar ne var? Alabalık var. Yılan var. Başka yok. Gitti. Bu adamlar ne? 3 tane boşta kaldı. Gider. Yumurtayla çoğalan canlılar. Hepsi yumurtayla çoğalıyor. Gitti. Etle beslenen canlılar, kendi besinini yapan canlılar. Kendi besinini yapan canlılar bitkilerdir. Bitki var mı? Yok. Gitti. Şimdi geldik. Omurgalı, omurgasız. Çok güzel. Toprak solucanı, midye ve arı omurgasızdır. Midyeyi hatırlayın, dışında kabuğu var ama kitin denilen kabuk yapısı vardı. O ayrıydı. Bunların kıkırdak ve kemik içeren bir yapıları yok. Yani omurgasız bunlar. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Omurgalı ve omurgasız olarak bu arkadaşları ayırmış olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum gençler. Bursluluk sınavına kadar böyle her yılın çıkmış sorularını çözmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.